Selamun aleyküm millet. Bugün tekrardan karşınızdayım yeni bir tekleme videosuyla. Evet, soda geldiği an soda tekleme videosu yapacağım. Onu unutmayın. Bu seferki işimiz daha zor. Bunu teklemeye çalışacağız. Bence tekleyemeyeceğim ama şöyle şu yarısına kadar gelebilirim. Hazır mıyız? Durun ilk önce. 1, 2, 3. Oha, yavaşladım lan. Şöyle biraz altında su kalıyor. Böyle bastırdığımızda. Ama yaptım. Oldu. Nasıl içtim lan ben? Ah. Dökülseydi kiloduma kadar ıslanırdım ama. Neyse. Durun. Bakın kaldı diyorum ya. Bazıları belki göremez ama bayağı gözüküyor ama şura bak. Şura. Şura. Şurada kaldı. Ay. Hadi bay bay. Başardık bu işi. Ben bunun için çalışacağım bu arada. Tekleme konuları için soda teklemek zor. Çünkü ben bir keresinde teklemiştim, gözlerim yerinden fırlayacaktı. O derece yani. Hadi görüşürüz. Hadi. Video bitiyor. Lan oğlum ben de diyorum niye olmuyor.